Merhabalar, merhabalar, çok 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 merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, umarım mutlusunuzdur. Umarım bu videoyu sonuna kadar izleyip like atıp beğenip yorum atıp bir şeyler <laughs> yaparsınız falan. Hype'larsınız. Burayı televizyon köşesi olarak ayarlayacağız. Buraya tahta panel gelecek. İşte şu arkamda gördüğünüz şeyleri kuracağız. Tahtalı, ne bunların adı? Üniteleri falan her şeyi kuracağız. Burası böyle bir televizyon köşesi olacak. Ve benim bir tanem, güzeller güzelim, bir tane sevgilim, hayatımın anlamı.
Kek yiyecektim ya.
Nasılsınız?
İyiyim.
Başka? <laughs> Çok güzelsin ya. Vallahi çok güzelsin ya. Hanimiş benim minnoşum, hanimiş benim minnoşum, hanimiş benim minnoşum, hanimiş benim minnoşum, hanimiş benim. <laughs> Size önce buranın güzel halini göstereyim. Neler değişecek, neler olacak bir görün bakın. Burada gördüğünüz duvara kocaman bir tahta panel gelecek. Önüne mimarın bize aldırdığı televizyon ünitesiyle beraber rafını koyup ön koltuk kısmına da benim odamdaki koltukla beraber yeni aldığım puf koltuğu koyacağım. Şimdi bak, kaydı başladı. Şu an kayıttasın. Gel bizimle beraber gel.
Hoş geldiniz.
Gel bizimle beraber.
Hoş geldiniz.
Gel sevgilim. Sen kamerayla beraber hayatını anlat.
Kamerayla mı geleyim?
Kamerayı niye bırakıyorsun? Hayatını anlat. Video çekiyorsun da. Evet arkadaşlar, biz bu duvarı ölçtük az önce. Bu duvar 3'e. Sana olan sevgim de bu kadar. Şimdi sizinle beraber ne yapacağız? Aşağıdaki tahtaları keseceğiz hayatım.
Aşağıdaki.
Bunlar. Şunları bir açalım, keselim. Biz açalım. Açılmış halinde ve ölçülü halinde size gösterip ona göre keseceğiz zaten. O sırada kamera şarj olsun. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel durmuyor mu? Aşağıda çok güzel bir tasarım var. Aşağı tasarım tamamen sürpriz bu arada. O videoyu kesinlikle kaçırmayın. En güzel yerlerden birisi kesinlikle atölye olacak. Kısalttık ama bazı sıkıntılar çıktı. Tekrar sizin için gözümüzde de kısaltacağız. Bu kısımlar nanay. Tık. <laughs> Kanka şey, çünkü bunlar bak.
Çok güzel lan.
Sıkıştırma plaka bunlar. MDF sunta bile değil bunlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ölçüyü aldık diğer taraftan. Şimdi de oturtacağız üzerine. Hayalimiz bu yönde. Olursa tabii. Çok zor olacak gibi duruyor, hadi bakalım. <laughs> Öncelikle dramelim yandı. Evet, bu arada gerçekten dramelim yandı. Diğer sıkıntımız da bu. Aa, böyle yapacağım lan.
<laughs> Çok güzel oluyor. Islık çalıyor.
Şeyi de bitirip bunu silikon bitti lan.
Yap.
Dikey gelecek o zaman, bakayım.
Nasıl yapalım?
Hadi hadi.
Mıh mıh gibi.
Gibi. Çok farklı kalktı lan birdenbire. Hakikaten iyi durdu ha. Hayli geçen yorucu stresin ardından, ne biçim cümleydi lan? Bir hayli yorucu geçen stresin ardından bitirdik. Şöyle göstereyim.
Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntımız yok. Tertemiz bir şekilde finitoladık. Bazı sıkıntılar oldu. Onları hallettik. Yeri geldi siyah guaj boyayla keçe boyadık. Yeri geldi tahta kestik. Bu arada priz kısmı boş, haberiniz olsun. Bunu sonradan priz aldığım zaman keserim diye şöyle bir açıda bıraktım. Dramelini yaptırdıktan sonra şuranın üzerinde keseceğim bunu. Ardından arkasını temizleyeceğim. İstediğim prizi oturtacağım. Bir sıkıntı yaşamayacağım yani o konuda. Bence hoş duruyor bu arada. Hani şöyle konuşmalı falan ama burası televizyon köşesi olacak.
Güzel ya.
Aşağı kısım sürpriz. Aşağı kısmı çok beğeneceksiniz. Bakın demedi demeyin. Nerede? Bu arkadaşı açacağız ve kuracağız. Minfix takmamız gerekiyormuş. Başka çaremiz yok. Bizi çıktık kapıya vuruyoruz ama üst kat değil, bütün mahalle rahatsız oluyor. <laughs> Kapat. Şu polis geldi. İçeri gir.
Yok, buraya gelmiyor, hayır.
Hala çok mu geliyor?
Bak kamerayla beraber gidiyorum dışarı.
Tamam bekle bekle. Bak daha az oldu.
Gecenin ikisinde yaptığımız işlere bak ya.
Evet. Oturttuk mu? Oturttuk. Bitti mi? Bitti. Şöyle göstereyim. Şimdi gece olduğu için yapamıyoruz. Duvara monte yapamıyorum ama gördüğünüz gibi şöyle bir şeklimiz var. Otururken yani böyle bir. Onun haricinde başka bir işimiz yok. 110 santim burada olacak. 110, 35 televizyon ortası burada olacak. Sancılı bir sürecin ardından bir şeyi tamamladık. Yanındaki arkadaş değişti. Bir dünya güzeli birisi geldi. Çok seviyoruz onu kız. <laughs> O geldi. Şimdi bitirdik. Az önce Özlem'le beraber şurayı hallettik. Çok tatlı durdu. Hanım eli deyince işler çok farklı oldu. Bakar mısınız? Parladı falan, temizlendi. Paklandı. Raflar tertemiz oldu. Şurada iki beyazlık var. Onları değiştireceğim. Siyah yapacağım. Şimdi elimde beyaz olduğu için beyaz koydum. Çok tatlı bir görüntü ortaya çıktı. Bu koltuğu kurmayacağım. Bu koltuğu kurmadan önce diğer koltuğum gelsin. Ondan sonra koltuğu kuracağım. Bir de etrafı temizleyeceğim ki bir daha burada tadilat madilat olmasın. Zaten buraya bilgisayar falan gelecek. Herhangi bir pisliklik olmayacak. Burası bilgisayarın kısmı olacak. Öyle. Yani bayağı aslında şu an finito oldu sayılır işimiz. Koltuğu moltuğu getirme kısmına bir dalayım. Onu bir halledeyim. Ondan sonra size atayım, paylaşayım. Uykular Palamut. Burada uyuduğun son dakikalar, haberin olsun. Bir daha burada uyuyamayacaksın. Neden? Ben sana söyleyeyim mi? Burada neden uyuyamayacak? Çünkü bu koltuğu bugün ofise götürüyorum. O televizyon köşesinin önüne koyuyorum bu koltuğu. Şimdi gidip streç film alacağım. Bu koltuğu güzelce streçleyeceğim. Tek başıma taşıyacağım. Koltuğu 3 parça olarak her birini tek tek arabaya bindireceğim. Götüreceğim, ofise koyacağım. Aksiyon ve eğlence başlasın.
Neyse şimdi 5 dakikada bir tane sardım. Diğerlerini de sarayım. Sonra videoyu başlatayım. Evet, nasıl ama gördüğünüz gibi streçledim bu arkadaşları. Bu sonuncu streçlemedim. Niye streçlemedim bilmiyorum. Yani bu kobay ürünü gibi bir şey oldu. Niye bunu streçlemedim? Yani bunu yanlamasına alıp koşarak mı gideceğim? Yağmur yağıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Taşıdım. Taşıdım. Bir yerini leke yapmadan derken biz dondurmuşuz burada. Bakın şöyle biz. Neyse. Yıkatacağım zaten bunu. Taşıdım. Ah. Şimdi oturttum. Hızlı çekim zamanı. Aslında bej istemiştim. Diğeri normal formda istemiştim. Ama şöyle bir şey yapmamışlar. Dümdüz lacivert <laughs> göndermişler iki parçayı da. Bu biraz üzdü. O saat saat gerekiyormuş bir de eski orijinal formuna ulaşması için. O saat saat bunu bekleyeceğim ben. Ya niye göndermediniz ya? Ben bej istemiştim ya. Allah düşüyordum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Dramelimi yaptırdım. Hatırlıyor musunuz? Şimdi göstereyim size. Okey. Bakın. Burası. Bu şey kısmını düzelteceğim diye inanıyorum. Nedir onun adı? Neydi orası ya? Priz kısmını. Priz kısmını keseceğim. Hadi bakalım. Dalıyorum ben dostlar. Kahverengi kabloda elektrik varmış. Bunun sigortası 7 numara olması gerekiyor diye biliyorum. Alabilirim. Şimdi üçü birbirinden bir ayrı olsun. Ben videoyu editlerken bir şey fark ettim. Ben salonu bitirdikten sonra video çekmemişim. Biliyor musunuz? Yani bunu niye yaptım? Nasıl unuturum bunu? İnanın kafam almıyor. Şimdi bu sol tarafta spoiler olacak. Orada yatak var. Göstermeyeceğim. Ne yaptım o sırada? Ben çok şey yaptım ya. Elektrikli ocak aldım. Mutfağı falan ayarladım. Hallettim. Mutfağım tıkır tıkır çalışıyor. Evet. Şimdi size gelin. Buraya göstereyim. En son dün burada mantı yiyip film izledim. <laughs> Yüzüklerin Efendisi Hobbit üçlemesinin sonuncusunu izledim. Şöyle göstereyim. Evet, buranın son durumu böyle. Şu an bu kötü görüntüye bakmayın. Henüz daha buraya yerleşemediğim için, buraya bilgisayarımı falan getiremediğim için burayı böyle bıraktım. Buradan tabii yine bir üçlü priz çekeceğim ama kablo şöyle içeriden gidecek. Şöyle siyah bir kablo. Bir tek oradaki sıkıntı o. Bunun altından bir ya da burasından bir delik açmam gerekiyor. Buradan televizyon koyduğum zaman televizyon kabloları nereden geçecek bilmiyorum. Mesela bir şeyim var.
Bu var işte. Bunun kablosu mesela nereden geçecek, anladınız mı? Adamlar buraya televizyon için kısım koymamışlar. Yani kablo geçsin diye. Bir de ünite diye satıyorlar bunu. Öyle bir saçmalık var. Onu çözeceğim. Onun haricinde bu puf koltuk olsa sağa sonra kendine gelecek demiştim. Bu koltuk yeterince kendine geldi. Ve söylediğim gibi bana kılıf gönderdi. Bunları daha takmadım. Buraya yerleşince takacağım. Kirlensin istemiyorum. Orada film izliyordum işte. Bilgisayar, laptop şunun üstündeydi. Ben de burada uzanıp film <laughs> izliyordum. Öyle garip bir sistem kurdum. Bence güzel ve tatlı durdu. Değiştireceğim hiçbir şey yok. Sadece televizyonum yok. Onu sponsorlukla hallettirmeye çalışıyorum. Ama onun haricinde çok daha garip bir işimiz var. Muhtemelen bu videoyu yaptıktan 2 gün sonra falan atacağım. Sevgilimle beraber biz bir aktivite yapacağız. Aktivite ne biliyor musunuz? Şu gördüğünüz kısım boş. Aslında buraya böyle figür dolabı vesaire gibi bir şey gelmesi lazım ama ciddi manada figürlerin fiyatlarına falan baktım. Acayip fahiş fiyatlara gelmiş. Arkadaş bir figürün, yani gerçekten bir figürün yaklaşık 20 santimlik boyutu 2000-3000 liralara çıkmış. Kaliteli isterseniz de böyle dokuları güzel olsun 10.000 15.000 lira bandına çıkıyor. Yani ben zaten aşağıya bir figür dolabı yapmak istiyorum. Aşağısı hakkında size küçük bir spoiler verdim. Buraya da bir figür dolabı gelecek şu kısma. Abi yani ben bütün gelirimi buraya mı dökeceğim? Yapamayacağım. O yüzden ben de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Canlar, ciğerler, ciğerler. Buraya kocaman bir ay gelecek. Bak kocaman bir ay. Nereden başlayacak? Şu köşeden başlayacak, bakın şuradan. Şöyle dönecek herhalde şu prize kadar gelir. Yani pardon, sigortaya kadar gelir. Şöyle durur. Hatta sigortaya kadar gelmeyebilir. Sigortadan kablo çıkarıp buraya led hattı çekebilirim. Etrafına da bir led koyacağım. Ben beyaz bırakacağım ayı. Ayı siyah falan yapmayacağım. Değişik bir action aramıyorum. Beyaz bir ay koyacağım oraya. Orada çok tatlı bir tasarım istiyorum. Onun videosunu da bugün, şu an bu video çektiğim günü editleyip atacağım günün akşam yapmayı düşünüyorum. Umarım salı günü yetiştiririm. Bu videoyu muhtemelen pazar günü. Yani bugün günlerden de 1 Şubat pazar günü izliyor olacaksınız. Onu da herhalde 3 Şubat ya 4 Şubat günü izlemiş olacaksınız. Öyle umut ediyorum. Onun uzun videosu çok keyifli olur. Çünkü biz Özlem'le yan yana gelince çok garip hallere giriyoruz. Burada da öyle olacak gibi duruyor. O yüzden o kadar. Yani şu an bu video aslında bu kadar. Ne yapıyoruz şimdi? Buraya kadar izlediyseniz sizi çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. İyi ki buraya kadar izlediniz. Bu arada bu kapıyı bordo yapmayı düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip yorum atmayı, hype'ınız varsa hype'ınızı kullanmayı vesaire unutmazsanız çok sevinirim. Bu arkadaki camı da siyah yapacağız bu arada. Oraya perde gelecek. Bu koltuğun renginde perde gelecek, lacivert. Öyle işte. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum kocaman. Bay bay siz.